Usta T V ekranlarından herkese merhaba, ben Tümer Ferhatoğlu. Bu videomuzda sizlere sıcak hava tabancası olmadan normal bir havyayla S M D malzemelerin nasıl kart üzerinden sökülüp ve tekrar lehimlenebileceğini göstereceğim. Bilmeyenler için S M D'den bahsedelim. S M D İngilizce Surface Mounting Device'ın, e, kelimelerinin baş harflerinden oluşturulmuş bir kısaltmadır. S M D'ler bakırların olduğu, yani bakırların olduğu taraftaki yüzeye montaj yapılan, deliğe ihtiyaç duymayan bu tarz yüzeye tutunan malzemelerdir. Daha az yer kapladığından ve seri üretim hızını artırdığından dolayı birçok elektronik devrede çokça tercih edilmektedir. İlk olarak mesela şuradaki entegremizin arızalandığını farz edelim ve bunu kart üzerinden sökmek istiyoruz. Şimdi ilk önce nasıl söküleceğini görelim. İlk önce sökeceğimiz entegreye şu şekilde kaliteli bir flaks, çok seviyorum o kelimeyi, flaks, yani pasta veriyoruz, lehim pastası. Evet. Tabii ki de sökerken lehim kullanacağız. Yani çivi çiviyi söker mantığı. Şimdi buraya bol miktarda lehim vermemiz gerekiyor. Bunun amacı, e, sonuçta lehim bir metaldir. Çabuk eriyen bir metal. Burayı ısıttığımız zaman buradaki bacakların tamamının ısınıp kolaylıkla buradan ayırabilmemiz. Entegrenin şöyle bir noktasından kaldırmak için bir nokta belirleyelim kendimize ve ısıtmaya başlayalım. Çok fazla kuvvet vermenize gerek yok. Zaten entegre ısındığı takdirde direkt kalkacak. Evet. Tekrar tuttu. Karttan tam şöyle ayırabilmek için altındaki lehimi şöyle sıyırabilirsiniz. Evet. Şu an bir tarafını söktük. Bakalım tekrar yapışmasın. Çok takılmayın. Buralarda biraz lehim artı falan olabilir. Onları birazdan temizleyeceğiz zaten. Şimdi aynı işlemi diğer tarafta da yapalım. Burada lehim pastası yine süreceğiz. Çünkü akıp gitmiş de olabilir. İşimizi sağlam alalım. Yani yapacağımız tamir sonuçta lehim pastasından daha değerli. Entegremizi söktük. Ee, bunun yerine takacak başka bir entegremiz olmadığı için, yani denemelik bir kart olduğu için, e, bu entegrenin bacaklarını temizleyip tekrar buraya takacağız. İlk önce kartımızın üzerindeki fazla lehimleri bir temizlememiz gerekiyor. Tekrardan oraya, e, malzememizi lehimleyebilmek için. Lehim emdirme teli, biz direkt anten kablosu kullanıyoruz. Elimizde bol bol bulunduğu için siz normal lehim emdirme teli kullanabilirsiniz.
Evet, yollarda yani petlerin üzerinde lehim kalmadı şu an. Şimdi şuradaki harami S M D'yi de şöyle bir kenara ayıralım. Onu birazdan işlem bittikten sonra lehimleyebiliriz. Kaybetmememiz gerekiyor tabii ki. Şimdi şuradaki entegremizin bacaklarını bir temizleyelim. Tabii eğri olan var mı? Herhangi bir arızalanmış ya da kopmuş kırılan var mı? Onu bir kontrol edelim. Bu iş için de yine bol bol pasta kullanmamız gerekiyor. Çünkü pastayla çok kolay bir şekilde bu işlemi yapabilirsiniz. Mesela ben genelde şöyle yaparım. Pasta ve lehimle bunları temizlerim. İlk önce entegreyi şu şekilde pastaya batırır. Buradan taze lehim verir. Şöyle biraz fazla miktarda. Ve entegreyi şu şekilde eğerim. Bunu yaptığınız takdirde hiçbir bacağında kısa devre olmadan şöyle yakınlaşabilir miyiz? Hiçbir bacağında kısa devre olmadığını göstereyim size. Tamam. Şimdi diğer tarafa da aynı işlemi uygulayacağız. Bunun olayı pasta ve taze lehimden geçiyor. Temizlik işleminden sonra iki tarafı da güzel bir şekilde e, tinerle temizlememiz gerekiyor. Şimdi burada ilk yapılması gereken şey entegreyi buradaki petlere göre tam tamına ortalamak. Bu zaten en önemli kısmı. Çünkü bunu eğer hatalı yaparsanız diğer yaptığınız işçilikler ne kadar kaliteli olursa olsun zaten entegre kısa devre olacağı için yapacağınız işçinin tamamı çöp olacaktır. Evet. Şu an mükemmel bir şekilde ayarlandı. Bundan sonra yapmamız gerekense sadece şuradan bir ya da birkaç tane en köşedeki bacağı lehimlemek. Şimdi diğer taraftan da sabitlemek için entegreyi. Ucunda biraz zaten lehim var. Şöyle yaptık. Ters çevirdim kartı. Biraz da bastırmamız gerekiyor artık.
Havyanın ucu da az önce eğildi, çaktırmayın. <laughs> Biraz eskimiş sanırsam. Şimdi şuraya e, o biraz önce gösterdiğim o bol lehimli olan teknikten yine uygulayacağız. Hepsi kısa devre oldu, gitti burada. Yine burada yer çekiminden faydalanmamız gerekiyor. Şu şekilde buradan taze lehim vererek şöyle aşağı doğru indiriyoruz. En sonunda biraz kalabilir. Onu da zaten lehim emdirme teliyle temizleyeceğiz. Şöyle yapabildiğimiz kadarını yapalım. Lehim emdirme teliyle burada çok çok fazla öyle lehimin tamamını emdirmemeniz gerekiyor. Eğer tamamını emdirdiğiniz zaman, yani emdirirseniz bu sefer lehimlemek için burada lehim kalmayacak. O da sıkıntı. Evet, gayet düzgün oldu. Şurada bir ufak bir birleşme var. Evet, gayet düzgün, mükemmel bir şekilde oldu. Ne olur ne olmaz şöyle bir sadece kontrol için üzerinde gezdiriyorum. Aynı şeyi karşı tarafa da yapalım. Zaten parladığını da göreceksiniz. Biraz önce evet şurada bir tane kondansatörümüz vardı. O da araya kaynamış gelmiş. Ortamda o kadar fazla ışık var ki resmen göremiyorum bunu. Evet. Onu da lehimledik. Eğer siz de aynı yöntemle bu lehim işlemini yaparsanız çalışacağına garanti veririm. Çünkü aynı zamanda e, veri kurtarma işi yapıyorum. Yani B G A haricindeki tüm entegreleri, yani bacakları alt tarafında olan entegreler haricindeki tüm entegreleri genelde bu yöntemle kartın tamamını ısıtmamak adına. E, çünkü hassas bilgiler olabiliyor. Bu konuda çok ciddi davranmamız gerekiyor. E, havya ile yaparım bu işlemlerini. Efendim?
Seyircilerimizin şunun dediğini duyar gibiyim. Kardeşim yani iki taraf entegreyi sökmesi takması tabii ki kolay. Hadi yiyorsa yani çok affedersiniz şunu da yap bakalım. Şimdi e, şunu söylemek zorundayım. Burada bu tarz dört tarafında entegre olan, pardon bacakları olan entegrede e, bu işlemi yapmak çok çok daha zordur. Ancak şöyle olabilir. Yani imkansızlık içindeyseniz, bir tek havyanız ve lehiminiz, pastanız varsa ve bu tamiri yapmak zorundaysanız ancak e, köşe kısmından şöyle cımbız gibi bir şeyle takıp yine e, bacakların tamamını lehim doldurup ancak ağır ağır kaldırarak sökme işlemi, eğer entegreye zarar vermeden yapmak istiyorsanız bayağı uğraştırır. Yani şöyle bir entegreyi sökmeniz belki bir saat sürecektir. Ama dediğim gibi eğer ekipmanınız yoksa ve bu tamiri yapmak zorundaysanız ancak olur. Diğer kısa bir işlemi var. Biraz daha riskli diğerine göre. E, mesela şu entegrenin yarısına doğru, yarısı kadar bir kısmı, bacaklarının yarısını kaplayacak kadar lehim doldurup şu tarz ince uçlu bir e, cımbızla bacakları kaldırarak ancak sökebilirsiniz. Öyle bir yöntemi de var. Fakat entegreyi kurtarma şansınız bu şekilde biraz zor olur. Çünkü bacakları gerçekten düzeltmesi zordur. Ee, şimdi dört tarafı böyle denizlerle çevrili diyecektim. Ee, bacakla çevrili bir entegreyi biz kameramanın bir yaklaşalım. Evet, şöyle sıcak hava tabancasıyla sökmüş olduğumuz bir e, şekilde kare şeklinde bir entegremiz var. Şimdi bunun lehimlenmesini gösterelim. Biraz önce göstermiş olduğum gibi lehim emdirme teliyle e, güzelce yolları temizledik. Şimdi entegremizi yerleştirelim. Yine biraz önce söylediğim gibi e, güzel bir şekilde bunu denk getirmemiz gerekiyor. Buradaki en önemli işlem zaten bu. Şuradan bir tane bacağı, şuradan bir tane bacağı köşeden tutturalım. Evet, şu an tamam. Sabitlemek adına şu köşeden de bir tane lehimleyeceğim. Bir tane de şu köşeden. Her ne kadar lehim emdirme teliyle lehimleri çekmiş olsak da illaki üzerinde biraz kalıyor. Şimdi havyaya biraz lehim verdik. Şu şekilde lehim vererek gidiyoruz. Şimdi fazlalık lehimleri çektirme zamanı geldi. Lehim emdirme telimizin lehimli kısmını kestim ve pastaya buladım güzelce.
Yani sıcak hava tabancasıyla şimdiye bundan on tane rahatlıkla lehimlemiştik. Fakat dediğim gibi bu darda kaldığınız veya ekipmanınızın olmadığı zaman çok işinize yarayacak bir yöntem. Şöyle bir durum da var. Eğer mesela şurada oluştu. İki bacağı eğer kısa devre halini eğer aşamıyorsanız mutlaka oraya taze lehim verin ve tekrardan lehim emdirme teliyle oranın üzerinden geçin. Bu diğer lehimle bütünleşeceği için hemen alabileceksiniz oradaki lehimi. Evet. Biraz önce mesela onun arasındaydı. Şu an hiçbir şey kalmadı. Gayet temiz oldu. Şuraya da evet buraya yapmıştık. Burası da tamam. Eğer bir büyüteç gibi bir şeyiniz varsa mutlaka bacakları tekrardan kontrol etmeniz lazım bu yöntemle. Çünkü arasında bir şeyler kalmış olabilir. Lehim topakları falan. Şimdi temizlik işlemine geçelim. Şöyle kartın üzerine bir miktar tiner döktük. Yani hiç lehimlenmemiş orijinal hali deseniz gerçekten olacak gibi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Pardon. Rejiden şu an sokağa çıkma yasağı ilan edildiği ile ilgili bir bilgi alıyorum. Evet. Maalesef. Evet. Teşekkürler.
Bir saniye, bir saniye. Ne var o kulağında? Bir çevir bakayım. Çevir. Çevir. <laughs> Bir şey varmış.
<laughs> Yani ne yapalım? Biz de büyük prodüksiyon gibi davranıyoruz. Ne yapalım?
Evet. Gerçekten sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Evet.
Videomuzu bitirmeden biraz önce bize bilgi geldi. Dükkanın önündeki fırının önü tıklım tıklım, kuyruk var ama ekmek yok tabi. Herkes ekmek almak için sokakta şu anda. Biz de
Yapacak bir şeyimiz yok. Biz de ne yapalım?
aç kalacağız bugün herhalde.
<laughs> Vallahi öyle. Evde de ekmek yemek yoksa bitmişliğimizin resmi. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için ve destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.